Hepinize merhaba arkadaşlar. EERSKRAFT'ta kaldığımız yerden devam ediyoruz. Aslında devam ediyoruz, etmiyoruz arkadaşlar. Flama yapıyorum arkadaşlar. Flama yapacağım. Türkiye flama yapmaya çalışıyorum ama olmuyor. Sarmaşık nerede? Tamam, koyalım. Önce şunu beyaz boya ve kırmızı boya. Şunu. Şunu. Şöyle. Bunu şöyle. Evet arkadaşlar, şunu şöyle. Süper. Tamam. Sonra sarmaşık. Bunu da buraya. Evet, doğru. Sonra arkadaşlar şunu şuraya koyuyoruz. Bir dakika. Şöyle. Şunu da şöyle, şunu, şunu da şöyle, şunu şöyle. Şunu da şöyle. Evet. Şunu ortaya koyuyorsunuz. Evet. Arkadaşlar işte. Türk bayrağı. Güzel yakışmıyor mu? Şimdi yeşil bayrak yapıyoruz. Yani Pakistan bayrağı. Pakistan bayrağı. Şöyle olacak. Yaptığım gibi olacak arkadaşlar. Şu değil, şu. Şu flama. Beyaz flama. Doğru. Pakistan bayrağı yapıyorum arkadaşlar. Tekrar ediyorum. Tamam. Yeşil boya. Şu. Sarmaşık buraya. Evet, doğru. Pakistan, Pakistan bayrağı da oluyor. Doğru. Şuraya mı? Hı, doğru. Şuraya, şuraya, şuraya. Şuraya. Doğru.
Evet, Pakistan bayrağı doldu. Yes. Arkadaşlar, Pakistan neden olduğunu söylüyorsunuz arkadaşlar. Neden Pakistan? Çünkü Pakistan Türkiye'nin arkadaşı. Yani kardeşim. Abi Doğu Türkistan yapacağım arkadaşlar. Mavi Türkiye yani. Ya da yapmayayım. Rusya bayrağı. Rusya bayrağı yapacağım. Rusya bayrağı. Hmm. Rusya bayrağı. Şuraya. Rusya bayrağı şey. Ortasını yapacak arkadaşlar. Şunu çek çek çek. En alta kırmızı boya. Arkadaşlar ne oldu ya? Bekleyin. Kapıya baktım. Kusura bakmayın. Şimdi devam edelim. Şimdi ee, en son Rusya bayrağı yapıyorduk. Hı. Yes yes. Abi. Tamam, mavi bayrak olsun ya. Git ya. Yanlış oldu. Beyaz. Üstte beyaz. Ortasına kırmızı, altına. Hayır, üstte kırmızıyı da bekle, üstte kırmızı olacak. Koyacağım bayrağı, koyacağım bayrağı. Tamam arkadaşlar, geldim. Kardeşim benimle konuşuyorduk, kusura bakmayın. Şimdi arkadaşlar e, beyaz boya. Altına beyaz boya. Alın size Rusya bayrağı. Rus bayrağı. Rus bayrağı. Oldu. Rus bayrağı güzel oldu. Rus bayrağı da yaptım. Şimdi Almanya bayrağı. Almanya bu, bu, bu Almanya bayrağı sandım. Şimdi üstte e, üst, ortasına kırmızı olacak. Böyle alaka yok. Sıkıntı yok. Yok, kırmızı flama lazımmış o zaman. Sen yürü git ya. Yürü git. Boya lazım. Mürekkep kesesi lazım. Boy. Boy. Kırmızı boya. Siyah boya.
Yok, bu yarım renk oluyor. Ha, kırmızı ortada ya. Ha, doğru. Kusura bakmayın arkadaşlar. Heh, tamam şöyle. Şöyle şöyle şöyle. Allah bela. İşte Almanya bayrağı da oldu. Endonezya bayrağı var bir de. Çok kolay, çok kolay, çok kolay, çok kolay. Endonezya bayrağı çok kolay, çok kolay, çok kolay, çok kolay. Endonezya bayrağı çok kolay. Arkadaşlar bir vuruşta bir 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 kere de yapabil bir kere yapabiliyor, yapabiliyorsunuz arkadaşlar. Endonezya bayrağı işte böyle. Yani Endonezya flaması. Endonezya flaması. Oo, yapmam sabaha kadar sürdü. Ve Japonya bayrağı, Japonya bayrağı. Onu da bir vuruşta yapabiliyorsunuz şöyle. Yok öyle değil. Yok öyle değildi. Bekle, öyle değil miydi? Aha, benim fikrim var. Şöyle olacak. He. Şunu ortaya. Ha doğru. Şöyle. Tamam şöyle. Japonya bayrağı oldu. Japonya'da bayrağı oldu. Şimdi sırada Irak bayrakta. Irak bayrak ee, şu ortası beyaz olacak. Üstü siyah. Alıyorum bunu. Özür dilerim. Attığım için. Allah! Kırmızı. Kırmızı bayrak. Ama arkadaşlar üzerine yeşil çizmesi lazımdı. Aklımda aslında bir şey geliyor yani. Şöyle oluyor yani. Bak şöyle herhalde. Şöyle koyayım. Heh öyle heh. Öyle Arapça okunuyordu. Ha öyle. Şöyle heh. Böyle Arapça okunuyordu ama. Neyse böyle olsun. Yine de Irak bayrak olsun. Ama ben Yunanistan bayrağı yapmayı bilmiyorum. Ee, mesela yani şöyle abi. Ha ben biliyorum şunu. Yunanistan bayrağı.
Mavi flama. Beyaz flama. Oldu abi. Şuraya mavi flama. Evet ama Yunanistan ama burası yan yana Hristiyan gözüküyor ama neyse. Yok, çok güzel. Çok güzel değil mi arkadaşlar? Ama en çok Pakistan'ı sevdim. Çünkü arkadaşlar, çünkü Pakistan yeşil bayraktır. Ee, bir de arkadaşlar ee, Amerika Birleşik Devletleri bayrağı yapacağım. Amerika Birleşik Devletleri çok iyi. Amerika Birleşik Devletleri var ya arkadaşlar. O da beş dil veriyor, size söyleyeyim. beş dil veriyor. Allah çarpsın beş dil veriyorlar. Allah Kur'an Kerim çarpsın veriyorlar valla. Videodan valla video atmayayım ki valla. Öyle. Yanına mavi katıyoruz. Yanına mavi katıyoruz. Aynı şey gibi. Aynı Yunanistan gibi. Çok güzel oldu. Mükemmel. Rusya, Pakistan, Türkiye, Almanya, Endonezya, Japonya, Irak, Yunanistan ve Amerika Birleşik Devletleri bayrağı var. Ee, hmm, Litvanya, Litvanya bayrağı, Litvanya bayrağı, Litvanya. Litvanya bayrağı da var. Litvanya bayrağı ortasında. Yo, altı yeşilde herhalde, ben bilmiyorum arkadaşlar Litvanya bayrağı. Allah belanı. Ben Litvanya bayrağı bilmiyorum ama neyse yapayım ben yanlış yanlış bir şey. Ben yanlış bir şey yapayım. Ortasına kırmızı koyayım. Aa, Bangladeş! Lan Japonya yapacaktım ya. Tamam. Güzel olmuş ya. Bangladeş bayrağı yaptım az önce arkadaşlar. Bangladeş bayrağı. Abi değişik oldu ama neyse. Değil. <clears throat> Şuraya. Şuraya. La belanı. Bu nerede? otuz bir tane kaldı lan. Tövbe. Allah bela. Yürü git lan. Turuncu, siyah. Yürü. Evet, Litvanya bayrağı bu. Bangladeş bayrağı da yapacağım.
Şimdi, arkadaşlar bu dokuzuncu bölüm değil, sadece bölüm değil, sadece flama nasıl yapılır onu gösterdim. Başlayacağım. Önce başlayacağım. Abi Bangladeş bayrağı kaldı. Bangladeş bayrağı. Şu bekle. Şimdi. Nerede şu, nerede şu e, Bangladeş bayrağı e, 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 e. Doğru. Bangladeş bayrağı bu. Yeşil flama mı? Ama üzerine kırmızı var. Neyse. Başlayalım. Bangladeş, Litvanya, Amerika Birleşik Devletleri, ee, Yunanistan, Irak, Japonya, Endonezya, Almanya, Türkiye, Pakistan ve Rusya. Ama arkadaşlar başkalarını yapamadım. Diğer iki videoda görüşürüz, görüşmek üzere. Hoşça kalın. İyi akşamlar ve bay bay. Hoşça kalın. İyi akşamlar ve bay bay. Görüşürüz.